Arkadaşlar merhaba. Bu yayın biraz reklam içeriyor. Reklamda şimdi neler yapacağım sizlere. Yani reklamı ne gibi sunacağım onlara bir değinelim. Birincisi, şunun sesini kısıyorum. Bu kanal görmüş olduğunuz üzere Barbie'leştiriyor görüntüleri. Ve on altı milyon bir izlenme var. Yani şöyle hemen açacağım. Spider Majesty diye iki yüz yedi bin abone. Toplam görüntülenme yüz yetmiş iki milyon. Yani dehşet bir görüntülenme var. Yorum var, beğenme var vesaire. Bu kanalın nasıl yapıldığına gelirsek bakın hemen hızlıcana geçiyorum. Bense yatay yaptım bunu. Gördüğünüz üzere. Ve sesi de koydum. Tamamıyla telifsiz zaten YouTube'un Audio Library'nden aldık sesi. Ve akabinde şimdi hemen reklamdan bahsettim ya size. Direkt geliyorum. Ve bunun nasıl yapıldığına dahil şurada bir videomu da izleyebilirsiniz. Açıklamalar kısmına linkini de bırakacağım. Burada binden fazla nişi de verdim size. Ayrıyetten bu videonun nasıl yapıldığını da verdim. İki, satış haklarını da verdim. Sadece ücretsiz dağıtamazsınız ve hiçbir yerde yayınlayamazsınız. Sadece satma amaçlı bunları veya kendiniz bu nişlere bakıp da videolar üretebilirsiniz. O da ayrı ama bir, yayınlayamazsınız. İki, sadece satış haklarıyla sizlere verdim. İsterseniz bin nişi beş yüz beş yüz diye bölün. İsterseniz böyle komple bir paket halinde siz de başka türlü sitelerde de satabilirsiniz. Ücreti de burada <laughs> yazılı. Çok komik bir rakam değil mi? Neden? Şu anki ekonomi dar boğazlığını aşabilmek için bir. İki, öğrenci kardeşlerime de bir şekilde destek olabilmek için. Ayrıyetten sizin de bir gelir kapınız, YouTube harici veya sosyal medya harici bir gelir kapınız olması açısından bu NişMaster paketini de kısa süreliğine sadece bu kadara satışa sunuyorum. Olur da sorunuz olursa kendi Shopier adresimde dükkanıma girip orada telefon numaram var, WhatsApp'tan sadece bilgi amaçlı yazabilirsiniz. Öbür türlü hani şundan yardıma ihtiyacım var bu vesaire, sakın kesinlikle cevap vermiyorum. Bu konular hakkında bilgi edinmek isterseniz yazabilirsiniz. Ayrıyetten de Telegram grubumuza da gelip oradan da istediğiniz soruları da sorabilirsiniz. Yayınım dediğim gibi reklam amaçlıydı. Başka bir yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.